Merhaba sevgili canlarım. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tarif paylaşmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum size. Burada e, yedi yüz gram kadar kuşbaşı şeklinde doğranmış tavuk göğsüm var. Evet, kendi arzunuza göre bu malzemeleri artırabilirsiniz arkadaşlar. Burada da iki tane büyük soğanımı küçük küçük doğradım. üç çarliston biber ve bir kapya biberimi de küçük bir şekilde doğradım. üç tane domatesimin kabuklarını soyarak doğradım. Burada da baharatlarımız var arkadaşlar. Arzunuza göre kırmızı toz biber, kekik ve tuz, karabiber. Burada da çok küçük bir patatesi küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Ben biraz fazla doğramışım. Siz bunun yarısı kadar da olsa yeterli. Ee, burada da bir, bir buçuk su bardağı kadar rendelenmiş kaşarımız var. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz şimdilik bu kadar. Şimdi diğer malzememize geçiyoruz. Burada da e, patates püresi yapacağız. Patates püremiz için burada üç tane iri patatesimi kabuklarını soyup haşladım. E, ve içine şimdi sıcakken tereyağımı ve sütümü ekleyerek püremi hazırlayacağım. Öncelikle burada bir çay bardağı sütüm var. bir yemek kaşığı tereyağım var. Tuz ve karabiberim var. Öncelikle tereyağımı patatesimin içine alıyorum. Patatesin sıcaklığıyla birlikte tereyağımı içinde eritiyorum. Evet, iyice tereyağımızı patatesimizle birlikte eziyoruz. İyice ezelim bu şekilde. Bir yandan da tereyağımızı patateslerimize yedirelim. Baharatlarımızı koyuyoruz. Baharat, karabiber ve tuzumuz vardı. Evet, e, sütümün yarısını koydum. Önce biraz yediriyorum. Sonra içine kaşarımdan bir parça kaşar koyuyorum. Çünkü kaşar üzerine de koyacağız. Fazla koymayalım. Evet, bu kadar yeterli. Bunları iyice yedirdikten sonra kalan sütümü de döküyorum. Evet, bunu da döktükten sonra iyice bunu da yedirip püremiz hazır arkadaşlar. Bunu bir kenara alıyorum. Diğer işleme geçiyorum.
Burada da tavama üç yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Üzerine soğanımı koyarak kavurmaya başladım. Evet, soğanımız kavruluyor. İyice kavurduktan sonra üzerine tavuklarımı koydum. Tavuklarımı da iyice kavurduktan sonra e, tavuklar suyunu bırakmaya başladı. İyice tavuklar suyunu çekene kadar kavurdum. Gördüğünüz gibi iyice çeksin suyunu. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Biberimi, arkadaşlar burada ben biraz önce malzemeleri sayarken sarımsak ve salça koymayı e, unutmuşum malzemelerimin içine. iki diş sarımsak biberlerimin içine ekledim. Burada şimdi kapya biber ve çarliston biberle birlikte sarımsağımı da koyarak soteliyorum. Baharatlarımı koyuyorum. Bunları da biraz soteledikten sonra evet, şimdi de salçamı koyuyorum. Burada bir yemek kaşığı salçam var. Bunu da biraz kavurduktan sonra doğramış olduğum domateslerimi koyuyorum. Evet, şimdi domateslerimi koydum. Ve bununla birlikte patateslerimi de koyuyorum. Arkadaşlar siz patatesi mümkün olduğunca az koyun çünkü içine püremiz var. Ben biraz fazla koymuşum ama patateslerimizi mutlaka iyice kavurup pişirelim arkadaşlar. Piştiğine emin olun, ondan sonra altını kapatın. Ve şimdi üzerine biraz kavurduktan sonra sıcak iki çay bardağı su koyuyorum. Patateslerimizin pişmesi için. Siz yine bir tadına bakın. Eğer patatesleriniz pişmemişse biraz daha su ekleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde patateslerimiz iyice pişene kadar altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz bu şekilde pişiriyorum. Evet, patateslerim pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Diğer işleme geçiyoruz. Burada da arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi çanaklarım var. Ben yemeğimi çanaklarımda hazırlayacağım. Görünüm olarak harika, tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle misafirleriniz geldiği zaman. Sunumu harika. Burada birer yemek kaşığı patates püresinden hepsinin altına güzelce kaşığımla düzelterek koyuyorum. Evet, bu şekilde. Üzerine de yapmış olduğumuz harçtan hepsine bölüştürüyorum.
Evet. Hepsini dağıttıktan sonra üzerine tekrar birer kaşık patates püresinden koyacağız arkadaşlar. Ona göre yerleştirin. Evet, burada da birer kaşık patates püresini tekrar üstüne kapatıyoruz. Bunların üzerine de biraz önce ayırdığımız kaşarımızı dağıtıyoruz. Bu şekilde iki yüz derecede alt üst ayarda fırınımızda kaşarlarımız eriyene kadar pişiriyoruz. Evet, şimdi fırınımı açtım. Fırınım şu anda ısınıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınıma götürüyorum. Kaşarlarım eriyene kadar, kızarana kadar fırında tutuyorum. Evet, kaşarlarım çok güzel şekilde kızardı. Görüyorsunuz. Muhteşem. Tadı da öyle. Harika. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin diyorum. Özellikle misafirler için yapabileceğiniz basit bir yemek. Evet, şöyle birazcık sizin için bakıyorum. Umarım seversiniz arkadaşlar. Afiyet olsun.